Ege? Hayır. Cadı, ne oldu? Kutuklu öldü mü seni? Kutuklu öldü mü? Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece buradan geçiyorum. Öyle yapma. Çok çirkin oluyorsun. Yapma anneciğim. Hey, nereye bakıyorsun sen? Hey, kedicik. Sen yoksa benim şu balığıma bakıyorsun. ne yapıyorsun İyi misin kızım ne istiyorsun sen ne olsun istiyorsun anlamadım ver tamam işte Ekin bak bu evi dağıtıyorsun kızıyorum sana tamam ver et. tamam ver ver Allah Allah ah, elimi acıttın tamam ver alıyorum alıyorum Sana ki bu benim. Bu benim. Vereceksin Ekin. Allah'ım kafa git Ver. Ver dedim. Niye ben seninle mi uğraşacağım tüm gün? Hadi ver. Niye vermiyorsun Ekin? Anlat biraz. Aferin çok güzel attın yavrum. Bravo. Hemen anladım ben niye vermedin zaten. Video mu çekiyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun? Bir ya sinirlenmeye başladı evet, sıcak seni valla. <laughs> <laughs> İkisi <İş> arasında kaldık <laughs> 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 Sinirlendim. Çok güzel. Git lan. Dur git. Konuşma dedim sana. Karışma. Çok karışırsın. Çok karışırsın. Geçirin. Tamam. Seni ben yurttum. Tamam aşk. Tamam tamam. Tamam tamam. Kavga etmeyeceğiz artık tamam. Y tamam. Sen kızıyor mu kavga edince? Karışma lan yer git. Karışma lan. Sessiz Sus. Sus. lan. Söz. Söz. Tamam tamam kavga etmeyeceğiz. Ne oldu? Yemek ye. Yemek ye oğlum. Tamam. Tamam. Aşkım niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Tamam. Hayır terk edilmedin. Hayır terk edilmedin oğlum. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Evet, böyle bir hastamız var hastamızın şikayeti <gülüyor> <gülüyor> e, hasta sahibimizin kaynanası eve geldiği için çok kendini kötü hissediyor ve sesi kısılmış kaynanası geldikten sonra ortaya çıkan şeyler bunlar böyle bir şikayetle geldi şimdi aslında kaynanaların kötü bir şey olmadığını anlatacağız kendisine tedavi de bu yönde olacak Teşekkürler efendim

Evet arkadaşlar bizime gelen yeni ürünümüz sadece 19.90'a. Yapay zekaya sahiptir. Hoplaması sıplaması çok kötü. Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakiminin savcıyla beni uğraşacak. Burada, burada. Sen ne kadar efendisin sen? Sen ne kadar bizi bilmezsin ya? Allah sen efendisi nasıl sunur ayaklarını sunur. Şimdi bana bak. Adettendir bana bak bana. bana. Adettendir ne var biliyor musun? Şöyle yapalım. Hoppa. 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 Yüzlerini. hop Ağzını böyle. Hop bana bak bana. Gel gel. Hoppa. Hoppa. ドメイ以前レドメいぜりもあたばれどいめ雨も雨も」 La vie est le nouveau rivine